Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bugün gündemimiz bir hayli yoğun olacak. Tam 8 basketbol karşılaşması gündemimizde yer alacak. Biraz uzun bir video olacak ama sizlerden ricam atlamadan, zıplamadan, arkanıza yaslanıp keyifle izlemeniz yönünde fayda sağlayacak bir içerik olacağını ümit ediyorum. Videoyu beğenirseniz kanalıma abone olup videonun altında yer alan beğenme butonuna da tıklayabilirsiniz. Bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Önce Unıcs Kazan Bayern Münih karşılaşmasıyla başlayalım. Türkiye saatiyle 19.00'da başlayacak bu mücadele. Unıcs Kazan şu ana kadar Euroleague'de çıktığı iki karşılaşmadan da mağlubiyetle ayrılırken Bayern Münih de benzer senaryoyla iki maçta iki mağlubiyet aldı. Unıcs Kazan ilk maçında Zenit'e karşı korakor bir mücadele vermiş ama maç sonunda galip gelememişti. Monaco maçında da aslında iyi bir oyun ortaya koyduklarını söyleyebiliriz. Maçın son bölümünde kazanma şansları hayli yüksekti. Mike James Monaco'da çizgiye geldi. Çizgiden 2'de 1 atınca maç uzatmaya gitti. Aslında maç bir Monaco'ya gitti, bir Unıcs Kazan'a geldi. Sonuç olarak uzadı. Uzatmada Monaco ağır basan taraf oldu ve Unıcs Kazan karşılaşmadan mağlubiyetle ayrılmış oldu. Bu karşılaşmada özellikle maçın ilk yarısında Andrei Vorontsevic'in etkili bir performansı vardı. Ceza şutlarını iyi kullandığını söyleyebiliriz. Çok tecrübeli bir oyuncu Vorontsevich. Lorenzo Brown ülkemizde Fenerbahçe Beko forması da giymiş olan önemli bir oyun kurucu. Her ne kadar dış atış istikrarını bir türlü sağlayamamış dahi olsa bu seviyeler için iyi diyebileceğimiz oyunculardan birisi Lorenzo Brown. Mario Hezonja bu takımın yıldızı. Unıcs Kazan'da Isaiah Canaan ile birlikte takımda serbest oyuncu, özgürlük tanınan oyuncu konumunda olduğunu söyleyebiliriz Mario Hezonja'nın. Ve Tonye Jekiri'ye de değinmek lazım tabii ki. Artık Euroleague'in tecrübeli oyuncularından birisi olarak anacağız Jekiri'yi. Önemli bir oyuncu olduğunu, kaliteli bir savunmacı olduğunu söyleyebiliriz. Çember savunmasında etkili bir isim. Diğer tarafta Bayern Münih cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya, Bayern Münih Maccabi Tel Aviv karşısında yine maçı kazanmaya çok yakınken kaybetmişti deplasmanda. Ardından Barcelona'ya uzun bölümünü geride götürdükleri karşılaşmada da 72-80 kaybetmişlerdi evlerinde. Bu maçta daha da büyük bir fark olabilirdi. Barcelona maçı üzerinden değerlendirecek olursak Bayern Münih'i, bu karşılaşmada Darrun Hilliard'ın etkili bir performansı vardı. 18 sayı attı ancak galibiyet için yeterli olmadı. Deshaun Thomas ve Augustin Rubit de yine önemli performanslar sergileyen isimlerdi. Ancak Nick Weiler-Babb çift haneli skor üretemezse Bayern Münih için işlerin her zaman zor olacağını söyleyebiliriz. Yeni transfer Corey Walden, o da yine önemli bir oyuncu Bayern Münih'te rotasyonda.
Geçtiğimiz sezonda Euroleague arenasında çaylak sezonunu yaşamıştı. Bu sezon Bayern Münih'le Bayern Münih forması altında mücadele ediyor. Yeni transferi Bayern Münih. Ben bu karşılaşmada Unıcs Kazan tarafındayım. Kazan ekibinin galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum maçtan. 1.45 gayet güzel denenebilir. Şimdi temsilcilerimizden birinin maçına bakalım. Alba Berlin Fenerbahçe Beko karşılaşmasıyla devam edelim. Türkiye saatiyle 21.00'da başlayacak bu mücadele. Alba Berlin bu sezon Euroleague'de çıktığı iki maçtan da mağlubiyetle ayrılırken Fenerbahçe Beko evinde Kızıl Yıldız'ı yendi. Deplasmanda Panathinaikos'a çok dramatik bir şekilde kaybetti. Alba Berlin üzerinden değerlendirecek olursak bu karşılaşmayı Barcelona karşısında farklı kaybetmişlerdi. Asvel karşısında da yine kendi sahalarında bu kez beklenmedik bir mağlubiyet aldıklarını söyleyebiliriz. Lig maçında Ludwigsburg karşısında otoriteleri yine yanılttılar. 74-62 ile bu maçı kaybettiler. Maçın son bölümünde çok çok kötü oynadıklarını söyleyebilirim. Son 2,5 dakika falan sayı bulamamıştı Alba Berlin. İki takımın da aslında benzer düzenleri var. Alba Berlin üzerinden değerlendirecek olursak bu karşılaşmayı takımın kilit oyuncusu Luke Sikma. Fenerbahçe'de Jan Vesely hangi rolü yapıyorsa Alba Berlin'de Luke Sikma da aynı rolü yapıyor. Jan Vesely için bir tık daha üst versiyonu diyebiliriz aslında Luke Sikma'nın. Ama Sikma da çok kaliteli bir kumaş. Euroleague'in sayılı oyuncularından birisi, kaliteli bir uzun pasör. Maodo Lo bu sezon Granger'ın takımından ayrılmasının ardından rolü biraz daha büyüdü diyebiliriz Maodo Lo'nun. Alba Berlin için önemli bir oyuncu olacak bu sezon Maodo Lo. Bamberg formasıyla kendini tanıttı genç yaşta. Ardından kısa bir Bayern Münih macerası ve Alba Berlin'de şimdi Almanya'nın en önemli 3 basketbol kulübünde de forma giydi Maodo Lo. Fenerbahçe cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya, Fenerbahçe Panathinaikos karşısında son 10 saniyede kaybetti maçı adeta. Gerçekten çok dramatik bir maç sonuydu. Peş peşe gelen sportmenlik dışı fauller ve Yannis Papapetrou'nun köşeden attığı üçlükte atış girmemesine rağmen gelen faul maçı bir anda Panathinaikos'a getirmişti. Bu karşılaşmada Fenerbahçe Beko adına Nando De Colo 16 sayı üretti. Ancak maçın kırılma anlarında De Colo bir türlü sahneye çıkamadı ki bu sezon genelinde de şu ana kadar böyle ama bir yerde Fransız süperstar ağırlığını koyacaktır. Takımın en önemli oyuncusu, hatta Euroleague'in en önemli oyuncularından birisi Nando De Colo. Pierria Henry savunmada topa baskısıyla beklenenden fazlasını verdi şu ana kadar takıma. Hücumda da aslında Panathinaikos maçında iyi işler yaptığını söyleyebiliriz. Pierria Henry'nin 2'de düzeltiyorum 4'te 2 ile üçlük attı ki bu Pierria Henry'den pek de alışık olmadığımız bir yüzde. Genelde 4 üçlük kullanmaz maçlarda. Dış şutuna çok da güvenen bir oyuncu değildir. Hele hele deplasman maçlarında Pierria Henry.
Jan Vesely'ye az önce de değinmiştim. 18 sayıyla Panathinaikos maçında takımın en skorer oyuncusuydu ancak bunun yanı sıra Jan Vesely'nin asistlerine dikkat çekmemiz gerek. Geçtiğimiz sezonda Kasım ayında Olympiakos maçıyla başlayan bir serüven vardı ki Fenerbahçe'nin çıkışa geçtiği. Burada Jan Vesely'nin oyun kurucuyu rahatlatmak üzerine kısa devrilmelerde topu alması ve potaya topsuz kat eden oyuncuları, arkadaşlarını görebilmesi çok çok kritik bir rol oynamıştı. Kokoşkov Vesely'yi nasıl kullanıyorsa Djordjevic de aslında benzer bir şekilde kullanmaya çalışıyor ama şu anda yeni transferler nedeniyle takımın saha içindeki yerleşiminde zaman zaman sorun yaşanıyor. Bu da hücuma tabii ki bazen yansıyabiliyor. Fenerbahçe Beko ligde çıktığı Bahçeşehir Koleji karşılaşmasında da son nefeste Vesely'nin tipiyle kazanmıştı. Bu karşılaşmada da ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Alba Berlin evet Aito Garcia Reneses'in ayrılmasından sonra Israel Gonzalez takımın başına geldi ve hala pozitif basketbol oynamaya çalışıyorlar. Ama şu anda Alba'nın çok formsuz olduğunu söylememiz gerek. Fenerbahçe de aslında pek formda değil ama bir şekilde kazanma alışkanlığını edinmeye başlamış durumda. Ben bu maçta Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. Oran yükseltmek isterseniz en düşük handikapa yönelebilirsiniz. Başta da belirttiğim gibi gündemimiz bir hayli yoğun. Hemen 3. karşılaşmamıza geçelim. Bir diğer temsilcimiz Anadolu Efes. Asvel deplasmanına çıkıyor. Türkiye saatiyle 21'de başlayacak bu mücadele. Anadolu Efes Euroleague'de şu ana kadar bu sezon çıktığı iki karşılaşmadan da mağlubiyetle ayrıldı. Asvel ise Euroleague'de çıktığı iki maçta şöyle bir baktığımız zaman iki galibiyet aldı. İlk maçlarında Žalgiris Kaunas karşısında evlerinde kazanmışlardı. İkinci maçlarında Alba Berlin karşısında deplasmanda kazandılar. Yani kayıp etmemeleri gereken iki karşılaşmadan da galibiyetle ayrıldılar. Sezona iyi bir giriş yaptıklarını söyleyebiliriz ki Fransa Ligi'nde de hafta sonu Dijon karşısında 73-49 kazandılar. Asvel evet Monaco ile birlikte Fransa Ligi'nin en güçlü iki kadrosundan birisi ancak Dijon da hemen bu takımların ardından gelen 3. takım diyebiliriz Fransa Ligi özelinde ve 73-49'luk skor, bu fark çok çok kıymetliydi onlar adına. Asvel cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya Chris Jones ülkemizde de forma giymiş bir oyuncu. Alba Berlin karşısında 24 sayıyla sahanın en skoreriydi. Çok etkili bir performans ortaya koydu. Elie Okobo yine bir diğer önemli ismi takımın. Matej Strazel genç oyuncu, genç yaşına rağmen artık tecrübe kazandığını söylemek mümkün Strazel'in. Kostas Antetokounmpo'ya da değinmek lazım. Giannis Antetokounmpo'nun kardeşlerinden birisi Kostas Antetokounmpo ve Euroleague seviyesinde zaman zaman etkili işler yapabileceğini gösterdi bizlere. Anadolu Efes ise Euroleague'de çıktığı son karşılaşmada CSKA Moskova karşısında uzun süre farklı geride götürdüğü maçı maç sonunda aslında Acaba mı noktasına getirmeyi başarmıştı. Bu karşılaşmada Anadolu Efes adına Vasilya Micic'in 32 sayılık mükemmel bir performansı vardı. Shane Larkin 12 sayı attı. Evet, ancak kritik anlarda gerçekten çok kötü kararlar verdi. 7'de 0 ile üçlük attı Shane Larkin. Çoğu zaman ondan galibiyetin baş mimarı olarak bahsediyorduk. Bu kez de aksi şekilde mağlubiyetin, hadi bahsetmeyelim o şekilde. Öyle negatif bir şekilde konuşma yapmayalım. Adrian Moerman takımın geri dönüş kıvılcımını ateşleyen isimlerden birisiydi. Geri dönüş belki başarısız oldu ama Moerman'ın ortaya koyduğu yürek de tartışmasız sezonun kırılma anlarından birisi olabilir bana kalırsa. Bu takım şampiyon olduğunu burada hatırladı Moerman sayesinde. Ligde çıktıkları karşılaşmada ise Pınar Karşıyaka karşısında galibiyete uzanmıştı Anadolu Efes. Zor da olsa kazanmayı bilmişlerdi ve bu takıma özgüven getirdi diyebiliriz. Ben bu maçta temsilcimizin Asvel deplasmanında kazanacağını düşünüyorum ve Euroleague'deki ilk galibiyetini, bu sezonki ilk galibiyetini alacağını düşünüyorum. Asvel Anadolu Efes maç sonucu 2. Dördüncü karşılaşmamız Baskonia Panathinaikos maçı. Türkiye saatiyle 21.30'da başlayacak bu mücadele. Baskonia şu ana kadar Euroleague'de çıktığı iki maçta 2 mağlubiyet aldı ve şu anda eksi averaj bakımından da en yüksek averaja sahip takım Euroleague'de 18. basamakta yer alıyor. Panathinaikos ise geçtiğimiz hafta Fenerbahçe Beko karşısında az önce de bahsettiğimiz üzere son 10 saniyede maçı kazanmayı başarmıştı. Bu karşılaşmada Fenerbahçe Beko maçında Panathinaikos adına dikkat çeken isimler tabii ki beklendiği üzere Yannis Papapetrou, Nemanja Nedovic ve Darrell Macon olmuştu. Nemanja Nedovic bu takımın özgür oyuncusu diyebiliriz. Takımın en önemli hücum opsiyonu diyebiliriz aslında. O atarsa Panathinaikos var, o atamazsa Panathinaikos yok. Monaco maçından da örnek verelim. Fenerbahçe karşısında 20 sayı atan Nedovic, Monaco karşısında 0 sayıda kalınca takım maçı 75-63 kaybetmişti. Baskonia cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya, Baskonia hafta sonunda ligde iyi bir sınav verdi aslında. Euroleague'de evet şu anda iyi değiller ama Obradoiro karşısında lig maçında farklı kazandılar. Özellikle 3. çeyrekte etkili bir oyunları olduğunu söylemek mümkün. Maça da hızlı başladıklarını tabii ki söylemek mümkün. Baskonia adına dikkat çeken isimler Jayson Granger. Kısa bir Alba Berlin macerasının ardından tekrar Baskonia'ya geri döndü. Bu kez sakatlıklardan uzak kalması dileğimizde tabii ki. Anadolu Efes'te de bir dönem forma giymişti Jayson Granger. Uruguay pasaportu olan bir oyuncu. Önemli bir oyun kurucu olduğunu söyleyebiliriz. Tecrübeli bir isim Jayson Granger. Wade Baldwin, Rokas Giedraitis de bu takımın diğer önemli oyuncuları. Matt Castello'ya değinmemiz lazım. Gran Canaria formasıyla iyi işler yaptıktan sonra Euroleague seviyesine yükseldi birden. Baskonya ile de yine bu sezon etkili performanslar göstereceğini düşünmekteyim ben. Ben bu karşılaşmada Baskonia tarafındayım. Baskonia'nın kazanacağını düşünüyorum. Euroleague'den son karşılaşmamızı yorumlayalım sizler için.
Euroleague'deki son maçımız Olimpia Milano Maccabi Tel Aviv karşılaşması. Türkiye saatiyle 21.30'da başlayacak bu mücadele. Olimpia Milano bu sezon Euroleague'de çıktığı iki karşılaşmada 2 galibiyet alırken Maccabi Tel Aviv 2 maçta 1 galibiyet aldı. Son maçlarında ise Kızıl Yıldız karşısında çok çok kötü bir oyun ortaya koydular. Beklentilerin çok altında kaldılar ve beklenmedik sürpriz bir mağlubiyet aldılar. Maccabi Tel Aviv ilk maçta Bayern Münih karşısında 69-68 kazanmıştı. İkinci maçta ise Kızıl Yıldız maçında 63-75 kaybettiklerini söylemek mümkün. Ki bu karşılaşmada bir türlü oyun anlamında maça dahil olamamışlardı. Maccabi Tel Aviv'de Scottie Wilbekin bu takımın özgür oyuncusu konumunda diyebiliriz. Bayern Münih karşısında da takım bir süre geri düşmüştü ve maçın son bölümünde Scottie Wilbekin sazı eline almış, galibiyeti takımına getirmişti attığı 28 sayı ile. James Nunnally yine bu takımdaki önemli tanıdık isimlerden birisi Derrick Williams ile birlikte. Diğer tarafta Olimpia Milano bu sezon çok formda. Olimpia Milano'da Ettore Messina'nın ikili oyunlar temelli sistemi var. Bundan 2 sezondur bahsediyoruz. Milano'da Baskonia karşısında gelen galibiyette fark aslında çift hanelerdeyken dahi Ettore Messina herkes perde yapacak diyordu. Herkes perde yapacak. Her pozisyonda perde istiyorum. Göstermelik veya gerçek perde. Takımın da zaten sistemi bunun üzerine, perdelemeler üzerine kurulu olduğunu söyleyebiliriz. Harika bir maestrosu var elinde. Sergio Rodriguez. Euroleague seviyesindeki takımlar için bulunabilecek bir nimet adeta Sergio Rodriguez. NBA'de yaptı ancak NBA'de beklentilerin altında kaldı. Bir türlü kendini gösteremedi. Euroleague'de ise en önemli guardlardan birisi konumunda İspanyol oyuncu. Gerçekten çok zeki bir oyuncu. İlerleyen yaşına rağmen hala hızını da kaybetmemiş gibi görünüyor. Ortalama seviyelerdeki hızı hala mevcut. Bitiricilik noktasında Malcolm Delaney yine önemli bir oyuncu bu takım için. Köşelerden şut atabilecek oyuncu, forvetlerden şut atabilecek oyuncular var. Gigi Datome gibi, Nicola Melli gibi. Milano kaliteli bir ekip, önemli bir kadro gerçekten. Şöyle bir savunmacıları var ki Kyle Hines. Olympiakos formasıyla fırtınalar estirdi. CSKA formasıyla Euroleague'i kazandı. Gerçekten o da boyuna rağmen harika bir çember savunmacısı diyebiliriz. Ben bu karşılaşmada Olimpia Milano tarafındayım. Milano'nun ilk yarıdan öne geçip maçı da kazanacağını düşünüyorum. Evet, Euroleague maçları ile ilgili neler söyledik? Önce CSKA Moskova Zenit karşılaşmasını yorumlayalım. Sonra kısa özetimizi geçelim. Ardından Tofaş ve bir diğer temsilcimiz olan Bahçeşehir Koleji'nin de Avrupa maçları ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım sizlerle. Şimdi CSKA Moskova Zenit karşılaşmasına şöyle bir göz atalım.
Euroleague'de Rus derbisi Türkiye saatiyle 20.00'da başlayacak bu mücadele. CSKA Moskova bu sezon Euroleague'de çıktığı iki karşılaşmada bir galibiyet bir mağlubiyet aldı. Zenit ise iki maçından da galibiyet çıkarmayı bildi. CSKA Moskova ilk karşılaşmasında Emporio Armani Milano karşısında sahadan mağlubiyet ile ayrılan taraf olmuştu. Ardından Anadolu Efes deplasmanında uzun süre farklı önde götürdüler karşılaşmayı. Maçın sonunda Efes geri döner gibi oldu. Adrian Moerman ve Vasilija Micic önderliğinde bir geri dönüş kıvılcımı yakmıştı. Ancak CSKA Moskova bir şekilde maçı kazanmayı başardı. Bu karşılaşmada CSKA Moskova cephesinde en skorer isim ise Tornike Shengelia olmuştu. 23 sayı üretti Gürcü oyuncu Anadolu Efes potasına karşı. Johannes Voigtmann, Will Clyburn ve Gabe Lundberg bu takımın en önemli diğer oyuncular olarak dikkat çekiyor. Alexey Shved'e ayrı bir parantez açmak istiyorum her zaman olduğu gibi. Khimki Moskova dağıldıktan sonra oyuncularını CSKA Moskova, Unıcs Kazan, Zenit gibi takımlar birer birer toparladı. Ki bulunmaz bir nimetti bunlar. Yine çok kaliteli oyuncuları çok uygun bütçelere getirmeyi başardılar Khimki Moskova'nın dağılması itibariyle. Shved CSKA Moskova yolunu tuttu. Moskova'da kaldı. Moskova'nın bir diğer ekibi CSKA'ya gitti. Eski takımına geri döndü. Khimki de serbest oyuncu, özgür oyuncu konumundaydı ve karar verici mekanizmada da hep o vardı. Maçın başlarında genellikle asistini düşünür ancak ikinci yarılarda mesafe tanımaksızın şutlar kaldırıp atardı ki genellikle de ya maçı alırdı ya maçı verirdi Shved. Ortası olmayan bir oyuncuydu. Aslında CSKA Moskova'da da yine bu role bürünecek ancak Itoudis buna şu anda izin vermiyor. Ama Shved'i ne kadar durdurabilirsiniz, dizginleyebilirsiniz? Bu bir soru işareti. Bana kalırsa Shved CSKA'nın kimyasını bozabilecek, takıma zarar verebilecek bir oyuncu ama kilit maçlarda da o dokunuşları yapabilecek potansiyelde. Tabii ki de bir süperstar, Avrupa'nın en büyük oyuncularından birisi ve geçtiğimiz sezonda Euroleague'de en çok para kazanan oyuncuydu Alexey Shved. Gerçekten önemli bir isim olduğunu inkar etmemek gerek. Ama takımın kimyasını da kolay kolay bozabilecek bir isim olarak görünüyor Alexey Shved. Ayrı bir parantez açmamızın nedeni budur. Diğer tarafta Zenit cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya Unıcs Kazan ve Žalgiris Kaunas deplasmanlarında galibiyet çıkarmayı başarmıştı Zenit ki çetin deplasmanlardır. Žalgiris karşısında hadi biraz daha bir adım önde götürüyorlardı mücadeleyi, evet, ama Unıcs Kazan maçı gerçekten çok korakor bir mücadeleye sahne olmuştu. Zenit Žalgiris Kaunas karşısında 70-64 kazanırken bu karşılaşmada Jordan Lloyd'un 19 sayısı vardı.
Jordan Loyd bu sezon takıma katıldı. Valencia ve Kızıl Yıldız'daki performanslarıyla hatırlayacağız Lloyd'u. Önemli bir oyuncu, kendi skorunu yaratabilen, kendi şutunu yaratabilen bir isim Jordan Loyd. Willie Baron yine önemli bir oyuncu, çok kaliteli bir şutör. Özellikle sabit şutlarda kolay kolay kaçırmıyor. Mateo Ponitka beklentilerin yıllardır altında kaldı. Pınar Karşıyaka forması da giymişti Ponitka. Ülkemizde de izlediğimiz bir oyuncuydu. Polonyalı yıldız bir türlü o beklenen patlamayı yapamadı. Zenit'in sıradan ortalama oyuncularından birisi konumunda. Shabazz Napier transferiyle Zenit gündeme gelmişti ancak oyuncu şu ana kadar oynayamadı. Bundan da bahsetmemiz gerek. Ben bu karşılaşmada CSKA Moskova tarafındayım. CSKA Moskova'nın rahat bir galibiyet alacağını, fazla zorlanmayacağını düşünüyorum. Handikaplara şöyle bir baktığımız zaman CSKA'nın 7 sayı fark atacağı düşüncesindeyim. 1.54 denenebilir, arttırılabilir oran tatmin etmezse. Şimdi temsilcilerimizin karşılaşmalarına şöyle bir göz atalım. Tofaş Kalev FIBA Şampiyonlar Ligi karşılaşması. Tofaş Şampiyonlar Ligi'nde çıktığı ilk karşılaşmadan galibiyetle ayrılmıştı. Ostende karşısında 92-83 kazanmıştı temsilcimiz ki geçtiğimiz haftaki videomdan da bu maçta Tofaş galibiyeti beklediğimi söylemiştim. Kalev ise Strasbourg karşısında başa baş bir mücadele ortaya koydu. Beklentileri aştı diyebiliriz. Onlar grubun bana kalırsa zayıf halkası konumundalar. Ostende ve Strasbourg Kalev'e oranla çok daha güçlü takımlar. Tofaş Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon iddialı bir kadro kurmak istiyor. Lige 2'de 2 ile başladılar. Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçlarını kazandılar ancak Darüşşafaka karşısında ligdeki 3. maçlarında da kalp kırıcı bir mağlubiyet aldığını söyleyebiliriz Tofaş'ın. Gerçekten çok büyük bir farka gidebilecek potansiyeldeki maçtı. Son periyotta biraz daha farkı kapattılar. Yine de 94-78, 16 sayılık bir fark oluştu. Tofaş adına bu karşılaşmada Berk Uğurlu'nun etkili performansı vardı. Daha çok asistleriyle göz önüne gelen bir oyuncu Berk Uğurlu. Genç milli oyuncumuz. Bu karşılaşmada skor üretmekte de zorlanmayan isimlerinden birisiydi Tofaş'ın. Aslında Tofaş savunmada daha çok biraz daha sıkıntı yaşıyor diyebiliriz. Tomislav Zubčić bana kalırsa Tofaş'ın en etkili oyuncularından birisi, gizli kahramanlarından birisi. Tofaş ile Frutti Extra Bursaspor'da geçtiğimiz sezon Zubčić transferinde karşı karşıya gelmişlerdi. Gerçekten de karşı karşıya gelinecek bir adam bence. Önemli bir hücum silahı olduğunu düşünüyorum Tomislav Zubčić'in. Paco Cruz Meksikalı oyuncu. Ondan söz etmeye gerek dahi yok. Geçtiğimiz sezonda ligde tozu dumana katmıştı. Milli takımda yine önemli bir performans sergiledi yaz aylarında. Paco Cruz Tofaş'ta da o liderliği, lider oyuncu statüsünü devir alırsa takım bir tık daha yukarı çıkacaktır bence. Ben bu karşılaşmada temsilcimiz Tofaş'ın Darüşşafaka mağlubiyetine bir reaksiyon niteliğinde maça çıkacağını düşünüyorum. Kalev karşısında maça hızlı başlayacağını düşünüyorum. İlk çeyrek, bakın altını çiziyorum, ilk çeyrek Tofaş kazanır diyorum.
Ve geldik son karşılaşmamıza. Bahçeşehir Koleji Mornar karşılaşması. Türkiye saatiyle 19.00'da başlayacak bu mücadele FIBA Europe Cup karşılaşması. Bahçeşehir Koleji ligde çıktığı son maçta Fenerbahçe Beko karşısında son topta maçı kaybetti. İlk maçta Beşiktaş Aykırı mağlup etmeyi başarmışlardı. Pınar Karşıyaka karşısında da maçın ikinci yarısında iyi bir mücadele ortaya koyduklarını söyleyebiliriz. İlk yarıda ise çok da varlık gösterememişlerdi. Yani şu özeti geçebiliriz. Bahçeşehir Koleji çıktığı 3 maçın 2.5'unda iyi mücadele etti diyebiliriz. Kaliteli bir kadroları var. Bu sezon Euro Cup'ın şampiyonluk adaylarından birisi bana kalırsa, hem de ciddi anlamda şampiyonluk adaylarından birisi Bahçeşehir Koleji. Ben Bentil, Langston Hall, Jamal Jones gibi önemli skorer oyuncuların yanı sıra Jamar Smith bu takımda. Jamar Smith'i izlemek çok ayrı bir keyif. Euro Cup tarihinin en önemli oyuncularından birisi, en çok üçlük isabeti bulan oyuncusu. Bu sezon FIBA Europe Cup'ta mücadele ediyor Jamar Smith, Bahçeşehir Koleji formasıyla. Buradaki ayrıma dikkat çekmek istiyorum. Euro Cup tabii ki çok daha üst seviye bir organizasyon. Bahçeşehir Koleji'nin bu sezonki kadrosu da bana kalırsa bu seviyeden çok çok daha üstün bir noktada. Yerli oyuncu rotasyonunda da iyi isimleri var aslında. Kartal Özmızrak, Oğuz Savaş gibi tecrübeli oyuncular var. Berkay Candan gibi önemli bir oyuncusu var Bahçeşehir Koleji'nin ve teknik ekipte de Ender Arslan yardımcı antrenörlük görevinde bu sezon Bahçeşehir Koleji'nde. Erhan Ernak'ın yardımcılarından birisi konumunda ve Erhan Ernak'ı da genç yaştan beri tanıyan bir isim Ender Arslan. Bana kalırsa özellikle kısa oyunculara çok çok katkı sağlayacaktır. Ender Arslan tecrübesiyle daha geçtiğimiz sezon Frutti Extra Bursaspor formasıyla basketbola veda etmişti. Hemen sahanın kenarına geçti. Yeni görevine çabuk da adapte olmuş gibi önemli bir basketbol insanı olacak gibi Ender Arslan. Ayrıca karakteriyle de neşesiyle de takıma önemli katkı verebilen, pozitif enerji yayabilen isimlerden birisidir. Türk basketbolu için çok çok önemli bir değerdir Ender Arslan. Mornar da yine tıpkı Bahçeşehir Koleji gibi Europe Cup'ın kalburüstü takımlarından birisi. Ancak çok formsuz durumda onlar. Ben bu karşılaşmada Bahçeşehir Koleji'nin fazla da zorlanmayacağını düşünüyorum formsuz Mornar karşısında. Belki de FIBA Europe Cup'ta bu sezonki en önemli <laughs> maçlarına ilk karşılaşmada çıkıyorlar. Net bir mesaj karşılaşması olacak bu karşılaşma temsilcimiz için ve Bahçeşehir Koleji'nin rahat bir galibiyet alacağını ben düşünüyorum. Evet, bugün gerçekten uzun bir videoydu. 8 karşılaşmayla ilgili görüşlerimi sizlerle paylaştım. Hem de bunları öyle boş, şu takım şöyle atıyor, bu takım şu maçını kazandı diye değil, oyuncu bazlı değerlendirmelerle, sistem bazlı değerlendirmelerle paylaştım. Emeklerime bir nebze olsun karşılık bulabilmem adına sizlerden tekrar ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde.
Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.